16. soruda şimdi Buruç suresi, Ra'd suresi ve Mü'min suresinden ayetler alınmış. İman edip salih amel işleyenler, inanan ve salih amel işleyenler, körle gören, inanıp iyi amellerde bulunanla kötülük yapan bir olmaz. İman ve iyi ameller birlikte anıldığı için şıklara bakıyorum. Bilgi yok. İkrar sadece dil ile tekrar etmektir. Bu yok. Yine ikrar yine yok. Bilgi ve amel de aynı şekilde inanmak ve amel bir arada sürekli anıldığı için cevabımız C. İslam dininin kendine has inanç esaslarının özellikleri vardır. İman edenler bu inanç esaslarına göre hayatlarını düzenlemekle sorumludurlar. Şimdi bu ifadelerden hangisi doğru değildir? İman esaslarında zorlama yoktur. Bu doğru. İslam'ın iman esasları zamana göre değişiklik gösterir. Bu beklesin. İslam iman esasları bir bütündür. Bölünme kabul etmez. Doğru. İslam'ın iman esasları açık ve sadedir, anlaşılırdır. Doğru. İslam iman esasları kesin bilgi verir, yakinen bir bilgi sağlar bizim için. Bu da doğru. Cevabımız B şıkkı olacak. 18. soru. Yüce Allah'ın mükelleflere yapılması açık ve kesin. Açık ve kesin bir şekilde emrettiği fiillere denir. Namaz, oruç, zekat ve hac bu kapsamda değerlendirilir. Bunlar biliyorsunuz İslam'ın şartları ve yapmamız gereken emirlerdir. Vacip değil, sünnet peygamberimizin yapmış olduğu ve zorunda olmadığımız ibadetlerdir. Mübah, yapılsa iyi olur, ahlaki özellikler sayılabilir. Mendup da aynı şekilde yapılmasında fayda olan ibadetlerdir. Farz, açık ve net bir şekilde yapmak zorunda olduğumuz ibadetlere denir. Bunlar da İslam'ın şartları diyebilirsiniz. Ali öğretmen dersinde öğrencilerine Yüce Allah'ın isimlerinden birer tanesini söylemesini ister. Şimdi bu isimlerde olmayan şıkkı bulacağız biz. Tek tek giderim. El Alim, ilim sahibi olan, her şeyi bilen demek. El Rezzak, rızık veren demek. Rahim sıfatını şıklarda bulamıyoruz. El Azim, yüce olan demek. El Adıl, adaletli olan demek. Bu yüzden bir ve tek olan sıfatı yönergelerde verilmemiş. Yukarıda verilen peygamberlerin sıfatlarından hangileri doğrudur? Sıdk, sadık, dürüst olmak anlamına gelir. Peygamberlerin her daim doğru olması doğru. Emanet, emin olmaktan doğan bir kelimedir. Peygamberlerin her zaman güvenilir olması doğru. Fetanet, peygamberlerin üstün zekaya sahip olması anlamına gelir. Bu yüzden hepsi doğrudur. Cevabımız D şıkkı olacak.